Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyde hayatta kalma oynayacağız. Ben sizden önce girmiştim. Böyle bir şeyler yaptım kendime. Ama çok şey yaptım. Böyle köy meçitler meçitler koydum. Ye, hayatta kalmadan. Pardon. Hayatta kalmada diyecektim.
Oy canım.
Yapma salak.
Ne?
Arkadaşlar bakın evim. Kendime. Villa gibi bir şey yaptım. Çık lan köylü. Aa, pardon, burası benim evim değil arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar zombiler gelecek. Çıkayım şuradan. Kapı nerede bu arada? Gören olursa hemen buldum. Sesini açayım mı biraz? Yok ya. Bu sesi yoksa benim sesim şey olmuyor. Evet arkadaşlar. Yallah. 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 Tüh. Yaratıcıya bir alsak mı diye ya. Bir yaratıcı alalım şuradan. Ayarla. Bu arada öğrenin, bu Minecraft'ın yeni serüveni. Hayatta kalmaya yaratıcı. Tamamdır. Şimdi uçacağız. Arkadaşlar. Hayatta kalma çok zor arkadaşlar. Evimi bulana kadar uçacağım. Neresiydi arkadaşlar? Ha, burası. Bu muydu la? Belki cidden ha, buldum. Evim arkadaşlar. Ayarlardan Gamemode sıfır. Biz hayatta kalmaya Gamemode sıfır diyoruz arkadaşlar. Anam köyün kapısı açık kalmış. Evet, uyuyacağız şimdi. Yarın bir şeyler buluruz bakalım. Tamam arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Oyun efsane güzel ama. Size kendimi göstereyim mi arkadaşlar? Bakın ben Steve'im ama yeni kılıç geldi bize. Okum falan filan var. Ben yaptım. Aslında ben yapmadım. Gaming birden alıp öldür. Aa, koyun. Dur. Şimdi şöyle yapacağız. Yallah tazik. Geber, gebereceksin. Gebereceksin. Yallah tazik. Yek. Aa, acıkmışız. Acıkınca yerim. Yallah tazik. Yallah tazik. Eti yok mu lan bunun? Ha, varmış. Yallah tazik. Sen de gel. Yiyek mi et bir tane? Tamam yap. Bu yeni serüven dediğim gibi.
Köydeyiz şu an arkadaşlar. Ben yapmadım yani. Gelip bir de çaldım. Bu arada size bir şey göstereyim arkadaşlar. Ama kimseye söylemeyeceksiniz. Ve yorumlara yazmayın. Yoksa herkes görür. Bakın şimdi bende ne var? Yeni serüven dedim ya. Bakın yeşil blok.
Bu Emre yaptı, Emre o çocuğu. Ben tuvalete gidiyorum. Sen gösterdin onlara. Senin arkadaş, senin arkadaş. O pencereyi, karşı pencereyi de kapat.
Evet arkadaşlar. C D'm falan filan var. Yedek şeylerim falan filan var. Okum. Okum da var. Çalışıyor bu arada. Eğer her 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 ayda he, pardon arkadaşlar diyemiyorum. Hela pardon onu diyemeyeceğim. Tamamdır. Şimdi okuma göstereyim. Bakın yerde şurada yeşil bir şey olacak. Atayım mı bir tane? Hadi atak şöyle ağaca doğru. Bakın. Çok güzel. Ve oku geri alabiliyorsunuz. Ya Allah tazik. Ya Allah tazik. Evet arkadaşlar. Şimdi orman derinliklerine geliyoruz. Şimdi arkadaşlar evime gidip orada video kesmem gerekiyor. Kanalıma like atmayı unutmayın.
Hadi şimdi.
Mesela da videoyu kapatmayacağım. Vazgeçtim. Tamam tamam hadi kapatacağım. Abim diyor arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Evine bir saniye evime gideyim.
<laughs>
Öyle öyle gideceğiz evimize arkadaşlar. Ev nerede la? Ha, şurasıydı. Tarla bir tane. Şuranın Allah. Takıldım. Okun çalışıyor Yasin abi.
Hadi hadi kapat.
Dur lan daha eve gelmedik.
Kapat kapat. Boş ver, burada kapat sen. Sonra. Hadi görüşürüz arkadaşlar, kapat. Yeter.
Dur ya. Bir saniye arkadaşlar. Ev neredeydi benim?
Kapat. Kapat.
Ha buldum evimi arkadaşlar. Şimdi evimin içine girip video keseceğim. Umarım kanalıma like atmayı unutmazsınız. Ve yakında Hello Neighbor videosu gelecek.